Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yapıcı Süleyman Usta'yı bulduk. Süleyman Usta hoş geldin. Süleyman Usta Suriyeli arkadaşlar. Burayı şu an yapmaya başladık. Şu an baraları harçla dolduracağız. Arkası boş kalmasın. Şimdi bu duvarı öreceğiz. Ardından böyle sekiz kat örerek geliyoruz. Bu şekilde örmeye başlıyoruz arkadaşlar. Harcımızı yaptık. Bir şu duvarı çıkartalım. Pirket pirket dediniz. Sonunda bize kafaladınız arkadaşlar. Allah'ın izniyle yapmaya başladık. Bak bizde terazi yok ya usta bak. Profillerin dengeyi sağlıyor. Vallahi akıl etti, biz yapamazdık bunu. Arkadaşlar hesapta hesaplamadığınız bir şey oldu. Siz de hiç yorumlara da yazmadınız. Şunun boyutu mesela şu pirket yirmi santim. Bak şu şuradan şöyle yirmi santim ise bu on sekiz on yedi santimmiş arkadaşlar. Bak aradaki boşluk farkına bakın. Tam şu kadar bir boşluk kaldı. Bak şu tarafta bir dengesizlik oldu. O sayın biraz işçiliğine düşecek artık. Sağ olsun adam bu tarafı şu an düzdü. Biz de şu duvarları temizliyoruz. Beton nasıl olmuş, kolumuz koptu yani. Şimdi babam da sağ olsun yardım ediyor bize.
Şimdi burayı düzdüğümüzde şuna şunun arasında fark kalacak. En sona şu kadar açıklık kalacak. Bunu bir şekilde yaparız. Olmazsa en üstteki payı beli eğimli yaparız. Elimizdeki tüm imkanlarla <laughs> yapmaya çalışıyoruz. Yarısını temizledik. Yarısı kaldı. Kolumuz koptu yemin ederim. Kim derdi Cuma güzel bize yardım edecek. Güzel bir şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Arkadaşlar duvarlarımızı örmeye başladık. Daha da örmeye devam ediyoruz. Güzel bir şekilde bir şeyler yapıyoruz. Sadece hatamız dediğimiz gibi pişetlerin şu santim farkı oldu. Babam da adama yardım ediyor. <laughs> Yönlendirme. Şimdi bu bittikten sonra arkadaşlar sadece Hasan abiye iş kalıyor. Hasan abi gelip buranın çatısını verecek. Kapıları sağ olsun bize kesecek. Ondan sonra da çatılan yönünü bu tarafa doğru çevireceğiz. Onunla beraber.
Şimdi yaklaşık bir, bir buçuk saate komple biter burası. Ufak tefek güzel bir şeyler çıkarmaya başladık. Bu aralar elimizi hızlı tuttuk. Yani şimdi e, siz şöyle diyorsunuz ya, çok geç kaldınız diye. Dam büyük olduğu için arkadaşlar işi çok aşağıdan çıkarmak bir mesele. Bir malzeme çıkarmak zaten bir günümüzü alıyor zaten. Sırf üç dört gün boyunca biz buraya malzeme çıkartmayla uğraştık sürekli. Daha da gelecek. Şimdi buranın üstü ölçülecek. Buranın üstüne çatı matı gelecek. Çatıda daha malzemeler alınacak buraya. İnşallah daha profillerimiz yeter. Yetmezse daha profil alacağız. Sıkıntı yani daha. Kapının birisi bu taraf olacak. Birisi bu taraf olacak. Birisi de bu taraf olacak. Kalan pirkede zaten şu kapının yerine ayarlayacağız. Tam ortaya ayarlayacağız kapıyı. Bak şimdi şuradan şöyle, şurayı da şöyle öreceğiz. Kapılık yerler çıkartacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar bak şurada o açıklıktan dolayı bak şu duvarla arasında bir iki üç santim bir fark kaldı. Bizim önceki duvar daha yüksek kaldı. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde yaptık. Şuraya eş değer yaptık. Bak şuradan da iki üç santim üste çıkmış oldu. Burası bir tık daha yüksekmiş. Sadece bak şuradaki iki santimlik şey kaldı. Olmadan sonra harcımız çok arkadaşlar. Harçlarla beraber şöyle düzleriz. Şu duvarın arkasında bir şu kadarlık bir açıklık vardı. Bu fazla olan kırık parçanın hepsini içine dolduracağız. Yani bu şekilde ayarlayacağız. Şimdi buraya kadar şurayı şu şekilde kaldıracağız. Tamam mı? Bu önün hepsi tel olacak. Size söylemiştim zaten. Şu önün hepsi şu şekilde tel olacak. Çütlü yerin ki böyle hava almış olsun. Çünkü orada ne kadar hava aldığında o kadar güzel bir işlem var yani. Dışkılar kuruduğunda hastalık oranı çok düşük olur. Onun dışında iki tane şu pacalarımızı pacayı yükselteceğiz. Maksat biraz önce söylemiştim zaten olmasın. Buradaki ışığımızı söktük. Buraya arkadaşlar şimdi buraya bir kapı gelecek ya. Bir bu taraftan böyle bir kapı gelecek. Buradan da bir kapı gelecek. Kapı biraz daha ortalı dengeli koyduğumu daha güzel. Raylı kapı da yapacağımızdan dolayı daha güzel durur diye şu pirket sırasını şu şekilde kaldıracağız. Maksat şu kapıda tam şu e, bir, iki, üç pirket yerinde bir kapı yapacağız. Onu da bu şekilde ya şuraya ya bu tarafa açılacak bir şekilde ayarlarız. Hatta nasıl yaparız?
Şuradan yapak. Şurayı bir buçuk pirket çıkartalım. Aynen. İki pirket çıkartsak yok. Bir buçuk pirket çıkartmamız lazım ki şu kapı oranını ayarlamamız lazım. Şimdi bunları da o şekilde ayarlayacağız. Dur şuraya bir tane delik bırakalım. Bir dakika. Şu taraftan şey yap. Gerek var mı? Bu taraftan bir şey bırakmaya gerek var mı acaba? Abi şurayı yarım bırakabilir mi ya? Burayı böyle boş bırakabilir mi?
Bir tek.
He, bu yarım tek boş kalsa yeter.
Tamam. Olur.
Veya aa, şu kadar boş kalsın, fark etmez. Tamam.
Tamam. Yok, e, yarım.
Mesela kuşlar hava alsın, cam.
Tamam.
Kuşlar arkadaşlar şuradan şöyle bir cam açtırıyorum.
Oraya alıyor mu? Aynen.
He.
Bu kal, kal.
Yok o kalsın, o kalsın.
O tarafa.
O taraftan çocuklar odama çıktı mı içine eşya atmasınlar, tamam.
Aa, tamam.
Bu taraf olsun. Çünkü bu taraf arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Damın dibi olduğu için oradan camdan işlem yapılabilir. Biz de hiç onu yapmayalım. Bu taraf bizim dama ait olduğu için bu taraftan öyle bir cam kalsın. Baktık kötü bir yankı yaptı kuşta, onu kapatabiliriz. Yani şu yuvamızda bak delik açmıştık ya, bir dakika gösterelim. Heh, şu sistem gibi onun çok etkisi var. Hava almayı birebir. Heh, tamam, o yeterli. Bak adam pirket pirketin üstüne getirtmiyor bak. Arkadaşlar usta bitirdi. Şu tarafı şöyle verdik. Tam kapının yeri belli oldu. Şuradan şöyle keseceğiz zaten. Şurası tam şöyle kaldırdık. Şurayı kaldırdık. Buraya dört tane pirket eksik kaldı. üç dört tane pirket eksik kaldı. Dedik onu biz alır yaparız. Tam harç bitti. Hepsi bitti. Ustayı da yolladık. Dedik biz halledelim ondan sonrasını. Duvarları bu şekilde ördük. Burayı buraya kadar getirdik. Normalde oradaydı aslında, pirket tam yetiyordu da. Şurayı fazla verdik. Dedik çok açık olmasın diye. Şimdi burası böyle açık olacak. Tam bu uca kadar. Şöyle göstereyim, tam bu uca kadar tel gelecek buraya. Şu diğerini iyicene havalandırmak için. İçini dışına komple sıva yapacağız. Köklü sıva yapacağız. Pacaları kaldıracağız. Bu pacamızın arkası boştu.
Bu parçamızın arkası bu şekilde boştu. Burayı da hepsini bunları kıracağız. İçini dolduracağız böyle harçtan. Bir de tam bu duvarın diğer duvarla arası boş. Biz çünkü bu ucunu bu şekilde bile verdiğimizden dolayı boş kaldı orası. Orayı da aynı şekilde dolduracağız. Kapımızı buraya aldık. Burayı bu şekilde yaptık. Şimdi burayı iki üç gün boyunca sularız. Yarın ben zaten buranın eksiğini alırım. Hem biz harcını yaparız hem tamamlarız burayı. Buradan zaten bak bu uçtan bura böyle bölünecek bir yuva olacak. Burası ise komple bir yuva olacak. Bakalım haktan hayırlısı. İki kapıyı da geniş yaptık. İki kapıyı da geniş yaptık. Burası da geniş. Burası da geniş. Güzel bir şekilde yaptık. Sadece bizim alacağımız bir torba kum ile kaba pisliğimizin komple kabasını komple bitirmiş olacağız. Bir torba kum getirirsek tüm işimiz çözülmüş olacak. Bak bu şekilde yaptık. Akşam da güzel bir şekilde sularız. Güzel bir şeyler ortaya çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkartmaz. Şunu vermemiz mantıklı mı değil mi arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum kesinlikle. Bak şuradan şöylesi bir yuva. Şurası bir yuva. Şurası bir yuva. Toplamda üç tane yuva. bir, iki, üç. Şunun kapısı belli oldu. Şunun kapısı belli oldu. Şunun kapısını keseceğiz. Sadece bizi zorlayacak olan bunun enkazı olacak. Bu şekilde. Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Bir gün sonrasına tekrardan devam ediyoruz. Dün akşam komple suladık. Sabah şimdi uyandık. Tekrardan suladık güzel bir şekilde. Şuranın pirkedini almadık. Çimentoyu ayarladık. Yarım torba bir yerde çimento vardı. Onu getirip dedik ki şunu açmayalım. Şunu sadece dış sıvamaya kullanırız. Buraya şimdi gidip yedi tane pirket alacağız. Ee, kaç tane eksikti? Her sıra üç tane yiyor. Tamam mı? Ee, iki sırası eksik altı. Bir tane de şuradaki eksik. Yarım yarım. yedi tane pirket daha getireceğiz bundan. Yani yedi pirket gelecek. Başka da bir şey kalmayacak. Sadece bir de paca yaptık mı tamam. Şuraya aslında bir buçuk pirket de şunu çıksak iyi olur mu acaba? Yoksa böyle komple mi açık kalsa? Neyse ya böyle kalsın, bir şey olmaz. Ee, yedi pirket de buraya arkadaşlar getireceğiz. Bunu da biz kendimiz yapacağız. Birazdan bizim Yunus geldiğimiz sağ olsun bize yardım eder. Beraber hallederiz. Burayın da şu an pisliklerini toplayacağız.
Ya işte beton yapmama sebebimin biri buydu arkadaşlar. Şu pislikle uğraşmamak, saçtan tertemiz çıkıyor işte duvarları. Ama böyle de ömürlük yaz kış problem olmadan işimiz görülecek. Bu şekilde ördük duvarlarımızı. Şimdi Yunus gelsin, şunların hepsini toplayacağız, parçalayacağız. Hem bu duvarın arka boşluğu dün size göstermiştim. Hem de bu tarafın boşluğunu paca yükselterek böyle tamamlayacağız. Hem şu pislik de aradan çıkmış olsun. İnşallah hepsi bu iki çuval o aralara gider de aşağı indirmekle uğraşmazdık. Burayı bitirelim arkadaşlar. Bugün yetiştirebilirsek, temizleyebilirsek iyicene kuşlarımızı dışarıya salmamız lazım. Kuşlarımız var ya, telef ettik bu sırada kuşlarımızı var ya. Bırakamadık. Hasan abi de gelmedi. Yani şu an bir an önce yarın Hasan abinin en geç gelip direkt çatıları yapması lazım. Bu tarafı en kötü bitirmesi lazım ki kuşu bu tarafa alabilelim, dışarıya bırakabilelim yani. Kuş çünkü strese girdi, aşağıdaki kuşlar strese girdi. Biz tam sezon içine denk geldik yani. Yapmadık yapmadık. Kısmet haktan hayırlısı hayırlısıyla bir bitirelim de arkadaşlar. Onları da halleder çözeriz. Kapılarımızın yeri belli oldu. Kapıları geniş verdim. Raylı kapı yapacağız arkadaşlar. Yani ortalama şu kapının büyüklüğüyle şu kapının büyüklüğü aynı oldu. Şunu da aynı şekilde açacağız. Önce bu tarafın kapısını, camını, her şeyini yapalım. Kuşlarımızı oldu bu tarafa çekeriz. Sonra bu tarafa hallederiz. Yapacak bir şey yoktur. Bir iki gün inşallah kuşlar bize sıkıntı çıkartmaz alıştırma konusunda. Bakalım haktan hayırlısı olsun. Biz de şu etrafı falan güzel bir şekilde toparlayalım. Bugün toparlayacağız. Şu enkazı oradan kaldıracağız. Dediğimiz gibi onları halledeceğiz. Ondan sonra da yuvaları yapmaya başlayacağız. İlk yuvalar bitsin. En sona seke ve bu beton işi kalacak. Bir yalan olmasın, bütçemiz kalmadı. Şu an gene yok da eksiden <laughs> kullanıyoruz zaten. Yani onu biraz hafifletmemiz lazım. Şu an bir işlem yapamayacağız. Sadece aradan şu yuvanın çatısını ve kapıları halledersek şimdilik bize yeterli. Biraz kendimizi toparladıktan sonra bunları yapacağız. Şimdi bu tarafı aradan çıkartırsak bizim için yeterli şu an. Çünkü biraz önümüzü görmemiz lazım. Belki emaneten ufak bir seke şöyle yamalı yapabil- yapabilirim. Kuşlar üzerine konabilmesi için. Onun dışında da şu an başka hiçbir işlem yapamam yani. Kolay bir dam yapmadık. Büyük bir dam yaptık. Bütçeyi hesapladım. Bayağı bir gitti şu ana kadar. Şu an bayağı bir eksiden filan girdik. Kartlara filan dayadık. Onları hafifletmemiz lazım arkadaşlar.
Vallahi bir yola çıktık da hayırlısıyla borç morç biter de hayırlısıyla bir bitirelim. Bir daha uğraşamazdık zaten. Ama çok pahalı bir dam yapmaya başladık. Daha şimdi bunlara tel alacağız. Şu kalın tellerden. Daha bu yuva için profil almamız lazım. Bu profiller olmayabilir. Çünkü bunlar biraz ince. Tam bu orta boşluk var ya, esneme çok yapabilir yani. Düşünsene şuradan şuraya esneme yapabilir. Şu tarafı dördük. Burayı da bu şekilde ördük arkadaşlar. Dur şurayı da bir gösterelim. Burayı da bu şekilde ördük. Zaten burası böyle olduğu gibi kalacak. Buradan da diğer e, bu yuvanın kapısı olmuş olacak. Yani yuvanın kapısı bu açıdan bir buçuk pirket verdik. Bu açıdan da bir buçuk pirket verdik. Kapıyı tam ortaya ayarladık. Raylı kapı yapacağız. Ya sağa açılacak ya sola açılacak. Ee, onu da Hasan abi ayarlayacak artık. Bu yuvamızın genişliğini söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk pirket bu yuvamızın genişliği var. Buradan böyle tel çekeceğiz arkadaşlar. Kalın böyle tel yapacağız. Hem elvanlar aşağı belki alta sunta koyup üstünü belki tel yapabiliriz. E, çünkü şu taraftan da gider var arkadaşlar. Yeri geldi yuvalarımızı komplesini yıkarız. Yuvalarımızdaki giderlerin hepsi buraya gelir. Çünkü bu damın eğimi burada. Hangi hiçbir yerde su birikmez. Sadece buraya gelir. Buradan da direkt aşağı gider. Yani arada bir yuvamızı da temiz bir şekilde iyicene bir yıkarız yani. Hafif pirketten yaptık. Hafif pirket alan arkadaşlar da dikkat etsin. Ben şu ölçüyü hiç aynı boydadır diye hesapladım. Bak şu ortalama on yedi santim falan, şu ortalama yirmi santim. Bak aradaki farkı görüyorsunuz bak. Sonda kalan aradaki fark. Burası da daha düşük oldu ona göre. Bunları şey demirle ayarlarız biz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Biz bugün arada şurayı bitirelim. Zaten yarın bir işlem yaptığımızda tekrardan bir videosunu atarız sizlere. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Bu kadar emek veriyoruz. Sizden ricam sadece beğeni atmanız, yorum yapmanız, abone olmayanlar var ise abone olmanız. Bari bu süreci kanalımıza biraz faydası olsun. Desteklerinizi bu konuyla ilgili bekliyorum arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah hayırlısıyla bitti mi her şey daha güzel olacak. Hadi hoşçakalın.